Arkadaşlar, bu konuyla ilgili gerek Hazine ve Maliye Bakanım, gerek Ticaret Bakanım açıklamalarını yaptılar. Ve kurduğumuz denetim ekipleriyle beraber bizim attığımız bu adımlara karşı ters adımlar atanlara yönelik şiddetli cezai müeyyideleri uygulayacağız. Çünkü vatandaşımızı ezmeye, vatandaşımıza yönelik bu tür maalesef arzu edilmeyen süreci işletenlere karşı müeyyidelerimiz ağır olacaktır. Bu konuda gerek Hazine Maliye, gerek Ticaret Bakanlığımız tüm müfettiş ekipleriyle buraların kontrolünü, denetimini sürdüreceklerdir.
Azerbaycan İctimai Televizyonu Ramin Hüseynov. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasında gerilimi azaltmak için adımlar atmaktadır ve bu adımlar her iki ülke liderleri tarafından memnuniyetle karşılanmaktadır. Putin'in Türkiye ziyareti zamanı bu üçlü format görüşülecek mi ve ülkeler ayrı ayrılıkta bu üçlü formatı nasıl değerlendirirler?
Değerli arkadaşlar, tabii biz sadece Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye arasındaki ilişkileri değil, bir de bölgedeki gelişmeler ki bunlar içerisinde tabii en önemlisi şu anda Rusya-Ukrayna arasındaki gelişmelerdir. Bunları da masaya yatırıp bunları da görüşeceğiz ve bu konularda da ne gibi adımlar atabiliriz, bunun üzerinde de ısrarla duracağız. Evet.